Merhaba arkadaşlar. Bölüm 7 için tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda yine Mustafa var. Söylediğimiz gibi bu bölümde evle uğraşacağız. Ve kendimize korumalık yapacağız. Hemen survival'a geçiyorum kanka.
Evet.
Çünkü ev yapacağız değil mi?
Survival değil, crafting. Abi hemen şurada.
Zaten crafting'de değil miyiz?
Yo. Survival değil.
Hı.
Aa, dur abi, bekle bekle. İlk şu Bacgamet üzerimizde hiçbir şey yok değil mi? Şurada pişen bir şey de yok. Şunları al abi. Şunları chestlere koyalım.
Niye?
Çünkü az sonra iş yapacağız.
Ha, gider değil mi?
Evet gider. Baksana o kadar şey harcadık bunlar için. Şuralarda bir şey yok değil mi? Şunu da şuradakileri aldım. Evet şuralar. Ana burada da mı var?
Ben koydum onları ya.
Ana.
Onları ben koydum, haberi yok muydu? Hı?
O adamsın Naci.
Oğlum bak bana bir tane acı deme.
Poyraz, Poyraz işte. Adamsın, şu zırhları giyelim.
Arkadaşlar neyse gerçeği söyleyelim. Benim normalde kimlikte Poyraz yazıyor.
Adam.
Soyadım Taşçı, Poyraz Taşçı yazıyor ama niyeyse bana bir lakap takmışlar. Bir anlayamadım. Naci. Çok gıcık bir isim, itici. Ama yapabileceğim bir şey yok. Herkes Naci diyor. O yüzden ama Mustafa yine de sen kanka Poyraz da, tamam mı?
Tamam kanka.
Ha?
Tamam kanka.
Kan kardeş onlar.
Bu ne yapıyor?
Hadi kanka ya geçelim craft'ine.
Ha, evet geçelim.
Dur dur dur, oraya basmayacaktın ya.
Abiler yanlış yaptık, yanlış yaptık.
Quit title diyelim arkadaşlar. Play.
Crafting. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Crafting'deyiz.
Güzel bir.
Arkadaşlar crafting'de yine devam edeceğiz. Ama artık bu evdeki chestleri...
Evi kırdın, evi kırdın.
Oğlum ne olacak lan? Sonuçta burayı kerhane yapacaklar.
Bizim ev değil nasıl olsa.
<laughs> Oğlum alsana chestlerdekileri.
Yo da açılmaz ki, crafting değil. Şimdi nereye ev yapalım şuraya?
Ha doğru.
Bekleyin. Şuraya kocaman bir ev yapalım.
Başkaları bizim chestlerden eşyamızı alabilir mi? Köylü.
Şurayı yapalım abi.
Tamam kanka. Güzel olsun ama.
Ne, hangi taşla yapalım?
Fark etmez ya. Şu güzel o vardı ya, parlıyordu hani biz yaptıydık 3 katlıyla.
Ha tamam, sen şunu diyorsun. Hangisini? Elmas mı?
Yok. Neyse ya şunu yapalım. Şu güzel değil mi? Sence hangisi güzel? Bence bu. Yo yo şu. Sence?
Elmas mı?
Hı-hı.
Tamam. Elmastan yapalım.
Elmas'ta yapacağız arkadaşlar. Oğlum insana.
Lan ne oluyor?
Ananı. Ananı atanı. Oğlum ev o kadar küçük mü olacak hani? Amacın ne Mustafa?
Amına koy. Ne amacım şu bak.
Biraz daha gel.
Yeter.
Yeter. Zaten orada yapmasak uçuruma düşüyordu. Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Poyraz gitti şimdi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ev yaptığımız için konuşmuyorum. Kusura bakmayın. Bu elmaslar kolay bulunmuyor yani.
Biraz.
Poyraz geldi arkadaşlar. Bu şey kolay bulunsaydı herkes yapardı.
Arkadaşlar yine tekrardan sizlerleyim ben.
Evet Poyraz geldi. Benim Clash'imle oynuyor şu an.
Ben hemen Efe'ye bakayım. Ben oynamıyorum lan, Efe oynuyor Clash'le.
Ha tamam. Karıştırmışım sizi ya. Daha basalı.
Dağıtıyor ortalığı.
Ne?
Arkadaşlar binici ortalığı dağıtıyor.
Ölür az sonra. Ne oluyor lan?
Binici nerede?
5. seviye bir de arkadaşlar ya.
Binici yarrağı yedi.
Yemin et.
<laughs> Binici yarrağı yedi.
Binici.
Sikildi binici.
Yuh.
Arkadaşlar Clash of Clans seviyorsanız yorumlarınızda söyleyin, ben Clash of Clans seviyorum, çekersen sevinirim diye. Ben de sizin için çek ihtimalim var ama belki de çekemem.
Çekeriz birlikte. Ben
Belki çekemem ama.
devam ediyoruz arkadaşlar. Evet çok güzel oluyor.
Nerede?
Arkadaşlar yorumlarınızda belirtin. Hangi oyunu telefonlardan olan oyunlarda şu oyunu çekti diye benim için de fikir olur. Bu oyunu seviyorlarmış, çekeyim diye. Hangi oyunu çekeceğim çünkü karar veremiyorum. Yani Minecraft çekiyorum. Zaten Minecraft çekmeye yeni başladım arkadaşlar.
Benim sayemde.
Evet. Ve yorumlarınızda belirtirseniz şu oyunu çekin diye çok sevinirim.
Evet arkadaşlar. Şuraları evimiz çok güzel olacak. Benim aklımda iyi bir proje var. Evi beğenirseniz altında yorumları söyleyebilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Ben bunu Burak abiden öğrendim.
Yani Burak oyunda.
Evet.
Burak abi deyince abisi falan anlamayın. Burak oyunda diyor. Burak abi. Çok seviyorum Burak abiyi ya.
Evet ya. Burak abi abone olursan çok seviniriz arkadaşlar. Burak abi de sizler de sizleri çok seviyoruz.
Hele Burak abi abone olursa gerçekten çok seviniriz. Siz abone olursanız daha çok seviniriz arkadaşlar.
Bir insanın yorum olabilir.
Kanka buralara da şu yeşil olan yerlere de oraya da mı şey koyacaksın?
Işıklı. Işıklı ışıklı.
Seramik.
Yok. Ben şimdi sana göstereyim.
İşte oralara da mı koyacaksın yeşil yerlere? Yeşil kalan yerlere.
Evet. Arkadaşlar maden de açabiliriz sizle.
Şimdi istiyorsan 8.
T ile.
bölümde yapalım onu.
Evet.
Ya da bu videoda zamanımız yeterse bu videoda yaparız.
Arkadaşlar 20'ye kadar video çekeceğiz. İstediğiniz çekebilirsiniz. İsterseniz sizler için de video çekebiliriz. Yo.
Arkadaşlar sonsuz video çekeceğiz.
30. Evet arkadaşlar.
40 olabilir. Biz çünkü gözümüz görmüyor. Biz oyun delisi olduğumuz için gözümüz görmüyor. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Zamanı geçtiğini anlamıyoruz bile.
Evet arkadaşlar evimiz bitti.
40 çekeriz, 50 çekeriz, 60 çekeriz, 70 çekeriz, 80 çekeriz.
Bizim gitti gitti. Çekeceğiz, çekeceğiz, atacağız.
Oo, şu kanka onları da şey yapsana. Ha zaten onları yapmana gerek yok. Yeşilleri şey yaparken onlar da kırılacak. Oo. Manyak oldu ya.
Burak abi bunlardan yaptıydı. Modlu server'da.
Arkadaşlar sakın kopya Burak abimizi bizi izlersen kopya çektiğimizi düşünmesin. Burak abimizi sevdiğimiz için yapıyoruz.
Buradan herkese selamlarımı gönderiyorum.
Ağaçlar fidana, fidanlar ağaca.
Oğlum manyak mısın?
Bunu Burak abi söylüyordu, izlemiştim.
Burak abinin hiçbir videosunu kaçırmıyoruz.
Ağaçlar fidana, fidanlar ağaca.
Bir de futbol sahası mı yapalım?
Vallahi yaparım ben.
<laughs> Yapamayız ki. Oğlum kale.
Kaleyi biliyorum ben yapmayı. Ha, yapacağım iş. Bak göstereyim mi?
Bence ilk önce her yeri kır, sonra her yeri şey yap. Sence?
Bence de.
Ama öyle zor olur ya. Geçemeyiz üstünden. Tamam, şimdi buralar dursun. Ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Poyraz.
Poyraz geldi arkadaşlar.
Babam gelmiş arkadaşlar, o yüzden gittim. 10 dakika oldu mu kanka? 15 dakika pardon.
15 dakika oldu galiba. Evet arkadaşlar.
Bu tavanı da kapat. Oğlum tavan çok küçük olmuş.
Yo oğlum.
Evi bari.
İstersen onu öbür bölümde yapalım.
Tamam. Yo, çok yorulduysan çekmeyelim.
Yok yok.
Arkadaşlar hemen şu tavanı kapatalım. Ve videomuzu noktalandıralım. Hemen ardından ise 8. bölümü çekeceğiz değil mi Mustafa?
Evet.
Tamam arkadaşlar, videomuzu burada noktalandıralım. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Abi 15 dakika.